Allah eyvallah, aşk ile canlar. Ela gözlü pirim, Şah Merdan Hüseyin'im, İkrarına bağlı elim dilim belim, La mekanda cemim, on iki imam pirim. Ben özüne bağlı bir ehli beytim, bir ehli beytim dost. Ben özüne bağlı bir ehli beytim, bir ehli beytim dost. Sultanım pirim Muhammed Alim, Şah Merdan Alim, Sağımda Hasan'ım, solda Hüseyin'im. Kerbela'da gezen turnada gözlerim, Ben özüne bağlı bir ehli beytim, bir ehli beytim. Kerbela'da gezen turnada gözlerim, Ben özüne bağlı bir ehli beytim, bir ehli beytim. Deryalara akar dolar yüzerim, Bağlama telinde Ab-ı Kevser'im. Bir aslan donunda gelir kükrerim, Ben özüne bağlı bir ehli beytim, bir ehli beytim. Bir aslan donunda gelir kükrerim, Ben özüne bağlı bir ehli beytim, bir ehli beytim. Turnalarla gider semah dönerim, semah dönerim, Hacı Bektaş dergahında süzerim. Pir Sultanım yolunuzu sürerim, Ben özüne bağlı bir ehli beytim, bir ehli beytim. Pir Sultanım yolunuzu sürerim, Ben özüne bağlı bir ehli beytim, bir ehli beytim. Allah eyvallah, aşk ile canlar.